Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda muhabbet kuşu üretim kafesi düzeni ile ilgili sizlere bildiğim kadarıyla bilgi vermeye çalışacağım. Ee, geçmiş yıllarda da çektiğim videolar vardı. Yani onların güncel hali gibi bir şey düşünün arkadaşlar ki zaten yıllardır aynı kafes düzeniyle e, çeşitli e, kuşlardan yavru yumurta aldık ve almaya da devam ediyoruz. Hani güzel bir taktik, güzel bir yöntem, güzel bir kafes düzeni İsteyenler videomuzu sonuna kadar izleyebilirler. Dediğim gibi hani bu yöntemle kuşlarınızın kafes düzenini en iyi şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce e, rezerve edilen kuşlarımız var, onları göstereceğim. Bakın terleyen kuşlarımız da var ki bu ara hava sıcaklıkları ciddi anlamda çok çok e, arttı. Dışarısı şu anda otuz sekiz derece falan olması lazım arkadaşlar. Dün de kırk dereceydi. Yani bayağı bir sıcak seyrediyor şu sıralar havalar. O yüzden tüye giren kuşlarımız var. Tüy zamanında daha da ağır tüye giren kuşlarımız var ki bir tanesi şu mesela. Normalde tüy değil hayvan. Daha da ağır tüye girdi. Bu mevsimlerde yavru yumurta almanızı çok fazla önermiyorum arkadaşlar. Bana Instagram'dan e, yumurta fotoğrafı atanlar oluyor veya yavru fotoğrafı atanlar oluyor. Ya gelişim problemi oluyor ya da yavrularda şey yumurtalarda e, bozulma durumu oluyor. O yüzden hani kuşları boşuna yormanıza gerek yok. Alacağınız yavru da zaten bir şeye yaramayacak arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse. O yüzden sıcak havalarda kesinlikle kuşlarınızı eşe atmayın. Biz gösteriş olsun diye kuşları ayırıp dinlendirmiyoruz arkadaşlar. Hani dinlendirdiğimiz ayın da sıcak aylara gelmesini bir tesadüf değil yani, bunun bir anlamı var. Sizler de bu şekilde yaparsanız daha iyi olur, bilginiz olsun. Şimdi e, ilk rezerve ettiğim kuşumu göstereyim sizlere. E, bunu İzmir'e rezerve ettik arkadaşlar. Benim askerlik arkadaşım vardı. Hemen göstereyim. Ele gelen bir erkek. Şuradaki mavi. Eğer durursa yerinde bir göstereceğim. Bu maviyi rezerve ettik. Bunun haricinde bu arada çok çapkın bir erkek. E, her dişiye kur yapıyor. Yanındakiyle özellikle çok iyi anlaşıyor. E, bunun haricinde arkadaşlar Alanya'ya bir tane çift rezerve ettik. O da Bertan abinin e, kuşlardan. Dişisi bu. Hemen gösterelim sizlere. Dişimiz bu. Erkeğimiz de en büyük koca kafa var bir tane burada, yeşil. Şu. Erkeğimiz de bu arkadaşlar. Gayet güzel kuşlar rezerve edildi. Bunlar çift, çift olarak rezerve edildi arkadaşlar. Ee, Ekim ayında gidecek büyük ihtimalle. Alacak arkadaşımız e, o müsaitlik durumu o zaman vardı. Onun haricinde dediğim gibi bizde kalacaklar. Bakımları zaten devam ediyor. Şu anda kızıştırıcı setleri geçiliyor. Tekrardan bir e, sağlık kürü geçeceğiz. Baksanıza arkadaşlar, kendi kendilerine kur yapıyorlar mesela. Kızıştırıcı set ciddi manada fayda ediyor ama doğru kullanmanız lazım. Doğru kullanılması lazım. Teksas dişiyle anlaşıyor bu arada o. Her neyse şimdi e, bir tane yuvalı taktım zaten arkadaşlar sizlere net bir şekilde gösterebilmek adına. Hani düzen direkt karşıdan göstereyim, düzen bu olacak bakın.
Yuvalık yandan olabilir ki ben yandan takmanızı tavsiye ederim. Çünkü önden kuşu çok fazla göremiyorsunuz arkadaşlar yuvalık koyduğunuz zaman. Bizim yan tarafta hem alanımız yok, alan yaratabilirdik ama yuvalıklarımızın modeli bu şekilde olduğu için yana takamıyoruz arkadaşlar. Giriş yan taraftan olsaydı yuvalığın girişi, bunu direkt yan tarafa oturttururduk. Ama şöyle açayım göstereyim, bakın yuvalığın girişi ön tarafta. O yüzden bu şekilde durması lazım. Diğer türlü e, maalesef olmuyor ama dediğim gibi ben önde değil de yuvaları her zaman yan tarafta daha fazla seven biriyim. Sizin de imkanınız varsa yan taraftan takmanız daha iyi olur. Kuşları daha net görebilmeniz açısından. Çünkü bakın burada açı ister istemez küçülüyor. Bizim yuvamız da zaten normal yuvaların boyutlarının üzerinde birazcık arkadaşlar. Daha da büyük. E, alanı daha da kapsıyor. Şimdi e, yapılması gereken arkadaşlar iki tane tünek. Kimisi tek tünek kullanılıyor. Sebebi de şudur. Onu da söyleyeyim ben size. E, dişi, erkek ve dişi birbirinden kaçmasın diye arkadaşlar. Kaçacak yerleri olmasın diye tek tünek koyuyorlar ki hani sürekli olarak yan yana kalsınlar diye. Mantıken doğru olabilir ama fiziken yanlış. Çünkü arkadaşlar bu hayvanların az da olsa bakın karşıdan karşıya geçerken kanat çırpması lazım. Yani şu olayın olması lazım. Niye olması lazım? Yağlanma olmaması için. Ki e, kuluçka döneminde kuşlar daha da durgunlaştığı için arkadaşlar yağlanma ihtimali artıyor. Bu sefer de yavru yumurta alma ihtimaliniz azalıyor ki kuşun sağlığı da zaten gidiyor arkadaşlar. Hani dediğim gibi en kötü karşıdan karşıya geçerken hayvan iki veya üç kere kanat çırpması lazım. Ki dinç kalsın diye arkadaşlar. Bakın bizim en küçük kafesimiz şunlar mesela. Bunlar da küçük değil yani altmış santim arkadaşlar. Ee, şu şekilde takmayın. Bilginiz olsun. Bunu ben e, tüneğimizin boyu uzun diye bu şekilde taktım. E, kimisi yuvayı atıyorum yandan taksın, önden taksın fark etmiyor. Tüneği dikine değil de kuşu önden daha güzel göreyim diye bu şekilde yandan takıyor arkadaşlar. Yani böyle durmasın tünek. Sebebini biraz önce bahsettiğim olay. Yani kuş karşıdan karşıya geçerken uçsun. Bunun karşısına bir tane daha tünek koysanız hayvan sadece zıplayacak karşıdan karşıya veya buradan bir tünek taksanız buradan buraya gene zıplayacak. Hani uçma, kanat çırpma eylemi olmayacak. O eylemin olması için tüneklerin modelleri kesinlikle bu şekilde olması lazım. Ee, tüneğimizin biz bir tanesini aşağı tarafa takıyoruz, bir tanesini yukarıya takıyoruz. Sebebi nedir arkadaşlar? Dediğim gibi bakın gördüğünüz gibi karşıdan karşıya direkt uçuyorlar. Bu. Ama karşıdan karşıya eşit koysaydık arkadaşlar sadece bir kere zıplayıp bir kere kanat çırpacaktı. Ama böyle olduğu zaman aşağı indiği için veya yukarı çıktığı için ekstra bir çaba sarf ediyor. Ve e, genelde de zaten arkadaşlar çiftleştikleri tünekler aşağıdaki tünekler oluyor. Hani bizim yukarıda çiftleşenler de illaki oluyor olmuyor değil ama genelde çiftleşilen tünek budur. Bu yuvalık tüneğidir arkadaşlar. Yuvalığın ağzında olduğu için kuşlar burada çiftleşirler. Burada da gelir suyunu içer, yuvasına gider. Bu tünekte çok fazla vakit harcamazlar dişi dışarıdayken. Genelde bu tünekte çiftleşme oluyor bizim kuşlarımızda. Sizlerde de büyük ihtimalle o şekilde olacaktır. Ee, biraz önce gösterdiğim tünek stilini sakın yapmayın arkadaşlar. Çünkü bakın buranın genişliğine bakın. Örnek veriyorum. Hatta en baştan mı göstereyim ben size? Aynen.
Şu açıdan daha net anlaşılıyor yanlış gözükmüyorsa. Bakın bir şuranın genişliğine bakın arkadaşlar, bir de şuranın genişliğine bakın. Yani burada tünel koyduğunuz zaman arası daha fazla açık olacaktır ama burada koyduğunuz zaman arası açık olmuyor. Maalesef daha yakın oluyor. Ve kuşlar için de zaten böyle daha iyi. Şu açıdan şöyle durduğu zaman kuşlar daha güzel gözükebilir. Çünkü tam ya arkasını dönecek size ya da önünü dönecek. Kuşu bütün bir şekilde göreceksiniz. Yani o durum güzel. Görünüş açısından cidden güzel ama kullanış açısından maalesef iyi değil. Tavsiyem bu şekildedir. Ee, en fazla iki tane tünek bulundurun. Üçüncü tüneğe falan gerek yok. Bir tane tünek kullanmanızı da çok fazla tavsiye etmem. İdeali ikidir arkadaşlar ki bizim zaten bakın bütün kafeslerimizi şöyle geniş açıdan göstereyim. Hepsinde aynı yöntem vardır bakın. Çapraz, çapraz, çapraz. İki tane, hepsinin sulukları aynı yerdedir. Hepsinin yemlikleri aynı yerdedir arkadaşlar. Zaten fark etmişsinizdir. Bir sistem var. O sistemde biz zaten yıllardır devam ediyoruz. Sizler de bu sisteme kuşlarınızı alıştırabilirseniz çok kolay bir şekilde yavru yumurta sahibi olabilirsiniz. Ee, başka ne diyecektik? Kafeste üretim yapmayı düşünüyorsanız eğer kesinlikle hayvanın dikkatini dağıtacak malzemeler olmayacak arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Ee, kafeste bazıları zil takıyor, oyuncak takıyor. Bunlar olmayacak. Ayna takıyorsunuz, bunlar olmayacak. Herhangi bir şey arkadaşlar. Kafes tabanında boş duran bir yemlik dahi şu şekilde hayvanın dikkatini dağıtıyor. Hayvanın dikkatini dağıtacak hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Sadece ilgilenebileceği bir eşi olacak. Onun haricinde iki tane tüne, bir yemliği, bir suluğu, bir yuvalığı. Başka herhangi bir şey olmayacak. Hayvanın ilgisi farklı bir yere dağılmasın diye. Böyle olduğu zaman da zaten genelde kolay bir şekilde yavru yumurta alabiliyorsunuz. Ama bu e, kafes düzeninden önce kuşlarınıza da iyi bir bakım yapmanız lazım arkadaşlar. Hani ayırdığınız zaman farklı kafeslerde olması lazım. Atıyorum yuvalı aldığınız, aldınız, yumurtlamayacak diye bir durum yok. Yan yanayken de bunlar e, yumurtlayabiliyorlar arkadaşlar. Kızgınlık yumurtası dahi olsa yapabiliyor hayvan, yani öyle söyleyeyim ben size. Farklı kafeslere koymanız lazım. Bakın bizim iki buçuk üç aydır kuşlarımız ayrı. Takip edenler zaten biliyordur. Sadece bir çiftimiz geç ayrıldı. Onun da e, erkeği şurada mesela, dişisi şurada yavru bakıyorlardı. Yavru baktıkları için e, ayıramamıştık arkadaşlar. Şovlar yumurtasını kaydırmıştık biz onların altına. O yüzden geç ayırmıştık. O ayrı bir mesele. Ama dediğim gibi iki buçuk ay, üç ay dinlendirmeniz lazım. Bu süre biraz daha uzayacak büyük ihtimalle bizim bu sene. Çünkü daha da sıcak ilerlemeye devam ediyor havalar. Ne zaman serinlemeye başlarsa yuvalara biz o zaman takacağız hayvanları arkadaşlar. O zamana kadar bakın sağlık kürleri bir geçildi ayırdığımız zaman. Şu an kızıştırıcı setlerimiz geçiliyor. Ne zaman bitecek? dört veya beş günü var maksimum arkadaşlar. Set bittikten sonra, kızıştırıcı setimiz bittikten sonra bir on beş yirmi gün sonra tekrardan bir sağlık kürü geçilecek. Eşe atmadan önce tekrardan bir kızıştırıcı set geçip kuşlarımızı kafeslerine atacağız arkadaşlar. Üretim sezonuna hazır bir hale gelecekler. Kullanmasam gene olur ama şu an hazırlar zaten gördüğünüz üzere. Geneli kur yapıyor veya eşe attığım zaman direkt çiftleşmeye kalkışıyorlar. Ama yumurta sayısını artırmak için, verimi artırmak için ve hayvanın vitamin oranını, vücuttaki vitamin oranını artırmak için arkadaşlar bunları biz düzenli olarak yapıyoruz. Yanlış kullanmayın, yanlış kullanırsanız zararlarını görürsünüz. İşte kuşlarda kasılma olabilir veya ölüm durumu olabilir ki zaten biz sattığımız setlerin veya ürünlerin yanında doğru kullanılış ölçüsünü, kılavuzunu sizlere hediye olarak gönderiyoruz arkadaşlar. Ona bakıp da kullanıyor müşterilerimiz. Sizler de o kullanımın dışına çıkmayın. Atıyorum biz oraya üç gün yazdıysak kendi kafamızdan yazmadık. Çünkü üretici firmanın bize önerdiği e, kullanış süresidir o. Onu oraya biz yazıyoruz. Siz atıyorum üç gün kullandınız. Bizim e, yazdığımız şekilde sıkıntı olmaz ama hani bir şey olmaz deyip beş veya on gün kullanırsanız kuşta en kötü, pardon en basitinden tüye girerler arkadaşlar. Bakın burada mesela bu sıcaktan girdi gerçi ama en basitinden bu şekilde tüye girmiş görürsünüz arkadaşlar, bilginiz olsun. Doğru kullanım ölçüsünü yaptıktan sonra herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü bunlar e, uzun yıllardır bilinen ve kaliteli ürünler arkadaşlar ve tüketilen ürünler. Herhangi bir zararını görsem zaten ben kendim kullanmam ki kendi sitemde de zaten satmam arkadaşlar. Giderim sadece plastik malzemeler satarım ki onların karı daha yüksek zaten. Ben sadece dediğim gibi hem kendimiz kullandığımız için hem de e, takipçilerimizin işi görülsün diye çeşitli vitamin e, markalarını ve gruplarını sitemize biz ekliyoruz arkadaşlar. Kullanılmasını zaten sizlere tavsiye ediyoruz. Kafes düzenimiz bu şekilde. Tekrardan söyleyeyim. Çok basit. İki tünek, bir suluk, bir yemlik, bir yuva. Ne zamana kadar e, yuvalıklı duracak arkadaşlar veya ne zaman yuvalık takılacak? Eşe atmaya bir ay kala. En geç bir hafta on gün kala erkeğinize yuvaları takın. Biz mesela on beş gün kala falan yuvaları takacağız kuşlarımıza. Ee, en geç dediğim gibi on gün kala, bir hafta kala yuvaları takın. Neden? Dişi gelmeden önce erkek kafese iyice bir adapte olsun. Bu yeni takılan icat neymiş? Bunu bir araştırsın, girsin içine falan baksın. Anlasın burada yumurtlayacağız, yavru falan yapacağız diye düşünsün. Dişi geldiği zaman yabancılık çekmesin yani arkadaşlar. Atıyorum dişi attığınız gibi direkt yuvalığı takmayacaksınız. Dişi atmadan önce yuvalığın takılması lazım. Bir kere onu söyleyeyim. Yuvalığı taktınız. Biz on beş gün önceden takıyoruz. Siz de o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir ay önceden de yapabilirsiniz ama bizim burada kuş sayısı fazla olduğu için yuvalar erken tozlanacağı için on beş gün bizim için ideal. Kuşların da alışacağı bir süre zaten. on gün daha yeterli ama en geç bir hafta kala takmanız lazım. Takıldıktan sonra dişleri atıyorsunuz arkadaşlar. Kızıcı ses zaten o zamana denk geliyor bizim. Dişleri de attıktan e, atmadan önce daha doğrusu beş gün üst üste biz e, Röfret, Taubenfit E elli veya E C Natural vitaminimiz var. Onu kullanıyoruz arkadaşlar. beş gün onu kullandıktan sonra iyice kızışmış bir duruma geliyor hayvanlar. Attığımız gibi de zaten genelde videolarımızda görüyorsunuz. Direkt çiftleşme oluyor zaten. Geçen sezonki videolarımızda da bakarsınız arkadaşlar. Kızıştırıcı kür geçtiğimiz için eş attığımız gibi hayvanlar yumurtluyorlar. Sizlere tavsiye ederim. Doğal yollar da var. Onları da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ama beşeri ürünler biraz daha garanti oluyor. Ki zaten bizler de kullanıyoruz sürekli olarak. Bizim orada dolabımız var. İçerisinde full vitaminler, mineraller, kuş toprakları, kuş kumları, mamalıklar, yemlikler, her şey var arkadaşlar. Orası depolu zaten. Ee, şu anda ilacımız yok. İlaç kullanmıyoruz. Ee, ilaca yakın bir vitamin ürünümüz var. Vitamin Premix diye geçiyor. O da Münihvet'in ürünleri ki şu anda zaten sağlık kür olarak onları geçiyoruz arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim.
Şöyle kafesimizi tekrardan bir gösterelim. Sizlerin de kullanacağı yöntem bu. Zaten dişiyi de bizim atıyorum bunun yanına ben şimdi dişisini atabilirim. Dişisi de şu arkadaşlar. Geçen de eş tutturduk. Bakın direkt parmağımın ucundaki yeşil sarı kafa kuşumuz. Ben bunu buraya atayım. En geç iki gün içinde sürmez belki de. Direkt çiftleşme olur. En geç on on beş gün içinde de yumurta gelir arkadaşlar. Ama şu an dediğim gibi hava durumu müsait değil. Hayvanları boşuna yormayın. Yıpratmanın bir anlamı, bir mantığı yok. Yaptığımız bakımın boşa gitme durumu var. Onu göz önüne almanın bir mantığı yok. Çünkü aylardır ciddi anlamda ayırdık ve bir çaba sarf ettik arkadaşlar. Uğraştık. Kuş sayısı gördüğünüz üzere çok çok fazla üretimhanemizde. Ve ister istemez bizi yoruyor arkadaşlar. Çünkü atıyorum dört kafesin yemliğine suluğuna bakmak varken şu anda bakın her yer kafes arkadaşlar. Bunların yemliğine suluğuna bakmak var. Temizlikten zaten bahsetmiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz bütün kafeslerin alt kağıtları değişiyor. Gördüğünüz bütün kafeslerin tozları içi dışı alınıyor. Yerler süpürülüyor, paspaslanıyor ve temizlik bitiyor arkadaşlar. Onun haricinde yaptığımız ekstra bir durum yok zaten. Vilkons falan sıkıyoruz ekstra dezenfektan. Ee, bu bilad attıktan sonra şu köşeleri özellikle dezenfektan geçiyorum. Kafeslerimiz boşken zaten kafeslerimiz dezenfekte edildi. Şu an ekstra kullanmamıza gerek yok. Ya bu şekilde bakım uyguluyoruz ama dediğim gibi yoruyor yani arkadaşlar. Ee, videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, yarın da eğer e, bugün ekstra bir işim olmazsa bu kafeslerin fiyatlarını ben araştıracağım. E, dolap kafesimizin fiyatlarını araştıracağım. Mesela bu B S T kafesinin altmışlık modeli, bu ellilik modeli arkadaşlar. Ben kendimde bulunan kafes modellerinin fiyatlarını sizlere araştırıp e, yarınki videomuzda dediğim gibi inşallah hani bir ekstra bir durum çıkmazsa sizlere paylaşacağım. Atıyorum benim kafeste ne var arkadaşlar? Led var, armatür led var, e, taban ızgarası var, yemlik suluk var. İki tane de tünek aldım, tünek aldım, tünek tutacağı aldım. Bunlar ekstraya giriyor bu arada. Kafesin fiyatı farklı. Taban ızgarasında kullandığınız ızgaranın fiyatı farklı arkadaşlar. Yani ekstraya biniyor onlar. Ben bende olanların e, fiyatlarını çıkarıp sizlere söyleyeceğim. Salma kafesinin ortalama bir fiyatını sizlere söyleyeceğim ki onu biz zaten kendimiz yaptık. El emeği biraz daha ucuz oldu ama dışarıdan almaya kalksanız ne kadar alacağınızı ben sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz ticari kafesten alınma bu kafeslerimizde bunların fiyatlarını sizlere açıklayacağım. Dediğim gibi yarınki videomuzu bekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.